Ruh halin nasıl abi?
Baba karnım ayaklarıma dağıyor. İtalyanlar gibi makarnaya devam. Bu millet ezeni çok seviyor. Memleketi batıranı seviyor. Ne kadar ezildikçe bu millet o kadar iyi diyorum. Ne diyeyim?
Eyvallah abicim. Sağ olasın abicim.
Ne kadar ezildikçe o kadar iyi.
Düzelmez mi sence?
Baba düzelmez ya. Tekelleşmiş. İnsanları, marketleri tekelleştirmişler. Her yeri tekelleştirmişler. Almış parayı her yeri tekelleştirmişler. Buna da çare yok. El atmıyorlar. Rahmetlik Menderes'in zamanında böyle bir şey olmuş. Mühürleyin demiş dükkanı demiş. Bir daha yapıyor mu demiş. Hiç bir daha da olmamış Menderes'in zamanında. Şimdi her yer tekelleşmiş. Market tekelleşmiş. Kitapçı tekelleşmiş. Her şey tekelleşmiş. Millet de aklı başında yok. Ne yapak, elimizden ne gelir? Ne yapak size soruyorum. Elimizden ne gelir? Tekelleşmiş. Tekelleşmiş. Vallahi karnım ayaklarıma dağıyor. Acık ya. Yine de diyorum Ecevit'in zamanında ben 20 kilo et alıyordum. Şimdi 1 kilo et alamıyorum. 70 lira etin kilosu. La bu millet ne yiyecek ne içecek ya?
Zamlandı abi.
Yağ 130 lira. Kimi yerde 90 lira. Kimi şeyinde şeyle. Ya biz oraya korkuluk diye koymadık. Bir şeyler yapacaklar.
Bravo.
Öyle değil mi baba, korkuluk diye koymadık.
Sen var ya nasıl bir kralsın. Yemin ediyorum kralsın abi.
Yapacaklar baba.